Selam. Şimdi bana özelden yazan bir sürü insan var. Arkadaşlar bana yazmayın. Bir şey yapmadıktan sonra, yani kendinizi sistemde sorgulamadıktan sonra bana yazmayın. Çünkü bu konuda bir şeyler yapmış olmanız lazım. Bu konularda kafa patlatmış olmanız lazım. Bunu yapmadıysanız, yani neyin doğru ya da neyin, ben ne istiyorum, ben özgür müyüm, ben sistemde ne yapıyorum? Sadece kullanıp suistimal etmeye çalışan maskeleri takmış yalancı üçkağıtçının teki miyim? Sistemde beni eğittiler mi? Ben bu yüzden mi yaşıyorum bütün yaşadıklarımı? Hep insanları kontrol edip e, suistimal etmek için elimde kazıklarla bekliyor muyum? Bu konularda kafa patlatmadıysanız, yani kendinizi sorgulamadıysanız sistemde benim hayatımda işiniz olamaz. Almam, alamam. Misal geldiniz, hep haklısınız, her şeyi biliyorsunuz, kontrol etmek istiyorsunuz çünkü daha değerli olduğunuzu düşünüyorsunuz. Daha etrafınızdaki insanlardan daha akıllı olduğunuzu varsayıyorsunuz ve ona istinaden hep haklı olmaya çalışıyorsunuz. Ve buna istinaden huzurlu, dengeli, problemsiz var olmanın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü sistemde öğretilmiş bu, bu değer yargılara göre sizin için ben haklıyım, huzurlu böyle olunur, rahat böyle olunur, iyi ve doğru böyle olunur. Çünkü ben en haklı bu dünyaya, kainat merkezi benim. İşte diplomalarım, apışaramdaki ya da paralarım ya da kendimi öyle zannediyorum ne haltsa işte. Öyle zanneden bir gerzekle ya da gerzeklerle benim işim kalmadı. Başıma çok geldi. Ben zamanında komün kuracaktım. Kendini sorgulamayan, neyi neden yaptığını bilmeyen insanlarla benim işim, gücüm yok. Tek yapabildikleri kullanıp ve suistimal etmek ve hep haklı olduklarını zannetmek. Ve buna istinaden de benim hayatımı niye cehenneme çevireyim ben? Manyak mıyım ben? Ben bu olaylara otuz yılımı vermişim. Hayatım boyunca bu konuları araştırmışım. Okuya okuya kafayı sıyırmışım. Sizin tabirinizle yani trilelli. Yani denklem şu. Ben problem yaşamak istemiyorum ve kimseyle bir derdim yok. Kişisel olarak hiç kimseyle uğraşacak ne vaktim var, ne işim var. Uğraşamam. Sen huzur istiyorsan kendini tanıman lazım. Ama öyle bir derdiniz hiç yok. Rol modelin peşinde koşuyorsunuz. Yani bana yazmayın. Hadi bay bay.